Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gönül.
Ben Arda.
Bugün Ulus'tayız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni gezeceğiz. Sizlere bunu göstereceğiz.
İlk meclisi gezeceğiz. 23 Nisan 1920'de açılan meclisi gezeceğiz. Şimdi buraya biz müze kartımızla girdik. Öğrenci olduğumuz için bedavaya girebiliyoruz. Siz de Türkiye'nin müzeleri uygulamasını indirip oradan kendinize barkod oluşturup bu şekilde bedavaya girebilirsiniz.
Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi müzenin içerisine girdiğimizde bizi şöyle bir tablo karşılıyor. Bu tabloda Hulusi Akar'ın hazırladığı Hakimiyet Milletindir yazısı var. Bu tablo Genel Kurul Salonu'nun arkasına asılan bir tabloydu. Ondan sonra 1 Kasım 1928'de yeni Türk harflerinin kabulüyle aradan yani 3 yıl geçtikten sonra Arapça yazısı alınıp tekrar Türkçe haline yazılıyor. Bu tablonun olayı bu.
Eski hali şurada. Eski hali de şurada zaten.
Eski halini zaten burada görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu odanın içinde de Atatürk'ün kullanmış olduğu eşyalar var. Mesela örneğin burada göz, burada kalemi gibi eşyaları var. Şurada giydiği kıyafetleri var. İçtiği Türk kahvesi fincanı gibi eşyaları var. Zaten bu müzede genel olarak Atatürk'ün kullandığı eşyaları bolca göstereceğiz size. Çizildiği tablolar gibisinden bir sürü eşyasını size göstereceğiz.
Arkadaşlar şu an meclisin içerisindeyiz. En başta bahsettiğim hakimiyet milletindir yazısı. İşte şu.
Müzenin bir odasına da burada mesela madalyalar var. Lozan Barış Antlaşması'nda basılan bir madalya. Tam 24 Temmuz 1923'te basılmış. Buradan da şuraya doğru gittiğimizde İsmet İnönü'nün eşyalarını görüyoruz. İsmet İnönü'nün giydiği takım elbisesi, elbise fırçaları ki o zaman elbise fırçaları vardı. Şapkası ve kutusu varmış. Bu tarafa döndüğümüzde ise yine İsmet İnönü'ye ait bazı mikrofon ve ses bandı, mikrofon, burada gümüş tabaka, satranç takımı gibi şeyleri görebiliriz. Bu tarafa döndüğümüzde ise İsmet İnönü'ne verilen 1. Köy ve Ziraat Kalkınma Kongre Hatırası madalyasını görüyoruz. Burada da masa saati, çay takımı ve şekerliğini görüyoruz. Yani bu salonda genellikle İsmet İnönü'ye ait kişisel eşyaları görebiliriz.
Bu da Cumhuriyet döneminde kullanılan madeni ve nakit paralar var burada. Burada kullanılan posta pulları var.
Atatürk'ün doğumunun 100. yılına özel basılmış pullar bunlar. Burada da madalyalar var mesela. Erzurum İstasyonu açılışı.
Arkadaşlar bu gezdiğimiz odalarda yer yer gazete küpürlerine rastlıyoruz. Mesela burada fabrikaların açılımı, o dönemlere ait yani. Ziyaretleri sonrası anı defterine yazdığı yazı mesela.
Anı defteri. Ama orijinal yazı değil, fotokopisi.
İşte bu şekilde yer yer gazete küpürlerine rastlıyorsunuz. Bunları okumanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten tarihi gazeteler ve o döneme ait haberleri size sunuyor.
Ya da bizim videomuzu izleyip hepsini görebilirsiniz.
Yine bu şekilde kıyafetler, şapka, dürbün gibi eşyalarını yer yer odalarda görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu katın gezmesini bitirdik. Üst kata çıkacağız. İlk katın içinde dijital bilgisayarlar olur ya, müzenin tanıtımı gibisinden. Onlardan yararlanarak müzenin planına ulaşabilirsiniz. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz.
Üst kata çıktığımızda burada çeşitli yeni odalar var. Burası mesela Başbakanlık Çalışma Odası. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde bakabiliriz. Buradan çıktığımızda ise, buradan çıkmadan önce dönemin başbakanları, cumhurbaşkanlarının sadece başbakanları büyük ihtimalle resimleri var.
Şuradan da bir oda gözüküyor.
Buradan çıktığımızda ise burada da Cumhurbaşkanı çalışma odası varmış mesela. Yine Cumhurbaşkanlarının resimleri. Burası da Cumhurbaşkanlığı çalışma odası. Şu avize çok güzelmiş. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi gezimiz bu kadardı. Şu taraftan fiyatlarına bakabilirsiniz, gişe fiyatlarına. Ya da benim dediğim gibi uygulamayı indirip ücretsiz şekilde girebilirsiniz.
Aynı zamanda müze gezimiz bittikten sonra müze mağazasından da hediyelik eşya alabilirsiniz.
Doğru.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bize destekleyip yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.